Forelli suç ailesinin üyesi olan Tommy Vercetti verilen görevleri tek tek yerine getirip 11 gangsteri öldürmüştü. Bunun üzerine ailenin başında olan Sonny Forelli, Tommy'ye Harwood'da yeni bir görev daha vermişti. Başarıları sonucunda aile içinde yükselen Tommy hiç düşünmeden Harwood'a doğru yola çıkmıştı. Ama bu görev aslında Sonny Forelli'nin Tommy'ye karşı kurduğu çok büyük bir tuzaktı. Çünkü Tommy'nin aile içindeki yükselişi Sonny Forelli'nin otoritesini sarsmaya başlamıştı. Bu yüzden Sonny, Tommy'nin öldürdüğü her kelleye karşılık 11 suikastçı tutarak onu öldürmeye çalışacaktı. Ama Tommy suikasttan sağ çıktığı gibi üstüne 11 kişiyi birden orada öldürmüştü. Daha sonra polise yakalanarak 11 cinayet suçundan tutuklanmıştı. Tüm cinayetler nedeniyle ölüm cezasına çarptırıldı ama sessiz kaldığı ve Forelli ailesi hakkında hiçbir şey demediği için Sonny Forelli bilinmeyen yollarla Tommy'nin cezasını en fazla 15 yıla indirebilmişti. Tommy'ye bu olaydan sonra basın tarafından Harwood kasabı lakabı takılmıştı. Oyun Karakterleri serisinin 4. videosuna hoş geldiniz. Sizden gelen yorumlarla ve karakter istekleriyle seriye devam ediyoruz. Karakter listemiz bayağı uzadı. Bu da benim aşırı hoşuma gidiyor. Hepsini tek tek ayrı ayrı üzerinden bir konuşacağız. Bununla birlikte kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız büyük destek olursunuz. Daha önce de yorumlarda söylediğim gibi bu benim motivasyonumu aşırı yükseltiyor. Bu yüzden bazen bildiğim, bazen de araştırıp gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşma kısmını büyük bir hevesle yapıyorum. Ayrıca bir sonraki videoda biraz daha farklı bir karakter anlatmak istiyorum. Mesela çok ünlü bir yan karakter olabilir bu. Bu konuda sizin de fikirlerinize açığım. Ama biz şimdi Tommy Reis'i daha fazla bekletmeyelim. Rockstar Games, Tommy Vercetti karakterini üretirken Scarface'ten tanıdığımız Al Pacino'nun canlandırdığı Tony Montana karakterinden oldukça faydalanmış. Bakınca hem Tommy'nin giydiği kıyafetler hem de hikayesinin kurgusu büyük ölçüde birbiriyle örtüşüyor. Özellikle ikisinin de şiddet ve suçla elde ettiği güç arzusu, aynı zamanda ikisinin de benzer olmasa da akılda kalıcı jenerik lafları var. Üstü kapalı bir şekilde söyleyeyim, Vice City'deki Malibu Club'la Scarface'te Tony Montana'nın patronunun sahip olduğu The Babylon Club da birbirine çok benziyor. Hatta mekandan bahsetmişken oyundaki çoğu suç liderinin malikanesi de Scarface filminden referans alınarak yapılmış gibi. Ayrıca Tony Montana'yı canlandıran Al Pacino gerçekte İtalyan asıllı bir Amerikalı. Bu yüzden oyunda Tommy Vercetti'nin de İtalyan olması hiç tesadüf değil sanki. Tommy tam 15 yıl sonra 1986 yılında hapishaneden serbest bırakıldı. Zaten bildiğiniz gibi oyun da bu şekilde başlıyor. Sonny'nin güneydeki uyuşturucu ticaretine dahil olma isteği üzerine Tommy'yi Vice City'ye gönderiyorlar. Tommy Vercetti, Lee ve Harry ile birlikte Vice City'ye indiğinde havaalanında onları Ken Rosenberg karşılıyor. Hemen hızlıca rıhtımdaki uyuşturucu anlaşmasına doğru yola çıkıyorlar. Ama bu ticaret yine bir pusuya dönüşüyordu. Saldırı sırasında Harry, Lee ve uyuşturucu satıcılarından biri bir grup paralı asker tarafından orada öldürülüyor. Saldırıdan sadece Tommy, Ken ve diğer satıcı kurtuluyor. Tommy kendini kurtarır kurtarmaz hemen Sonny'ye haber vererek olan olaylar hakkında bilgi veriyor. Ama Sonny yanıt olarak hem uyuşturucuları hem de parasını geri istediğini söylüyor. Bunun üzerine Tommy, Ken Rosenberg ile birlikte çatışmada öldürülen satıcının kardeşi olan Lance Vance'le çalışmaya başlıyor. Lance Vance, Doğal olarak kardeşinin intikamını almak istiyordu. Aynı zamanda bu ekip bu olaydan sonra pusuyu araştırmaya başlayan güçlü bir uyuşturucu kaçakçısı ve eski bir albay olan Juan Cortez'le çalışmaya başlıyor. Juan Cortez, Tommy'den Kübalılarla yapılan bir anlaşmada Ricardo Diaz'ı korumasını istiyor. Ama yine bu anlaşma bir pusuya dönüşmüştü. Çünkü Kübalıların düşmanı Haitililer uyuşturucu ticaretini basmıştı. Pusudan uyuşturucu baronu olan Ricardo Diaz'ın sorumlu olduğunu öğrenen Juan Cortez, Tommy'den Kübalılarla yapılan bir anlaşmada Ricardo Diaz'ı korumasını istiyor. Haitililerin hepsi çatışmada Tommy ve Lance tarafından öldürüldü. Bunun üzerine Juan Cortez, Tommy ve Lance'teki potansiyeli fark etti. Onlara yeni bir görev vererek kendi parasını ve şehrin en hızlı teknesini çalan çete üyelerini öldürmeleri için ikilimizi tuttu. Lance kardeşinin intikamını almak için herkesi karşısına alabilirdi ve bunun üzerine Ricardo Diaz'ı öldürmeye kalkıştı. Ama başarısız olup Diaz'ın adamları tarafından yakalandı. Daha sonra Tommy onu kurtardı ve ikili Diaz'ın malikanesini basarak Vice City'nin uyuşturucu baronunu öldürdüler. Ricardo Diaz'ın ölümü şehirdeki tüm dengeleri değiştirmişti. Ama Tommy ve Lance Diaz'ın suç çetesinin faaliyetlerine devam etmesine izin vermişlerdi. Sonrasında Tommy çetenin perde arkasını görmeye başladı ve uyuşturucu kaçakçılığının paravanı olan Malibu Club, Cherry Popper dondurma fabrikası, Interglobal Films ve bir matbaa satın aldı. Tommy böylece kendi nüfusunu arttırmayı amaçlıyordu. Ama bu olaylardan huzuru kaçan Sonny Forelli adamlarından bazılarını eski adamı olan Tommy'nin mekanına parasını toplamak için gönderdi. Ama Tommy, Ernest Kelly adında yaşlı bir adamla matbaada sahte para basmak için ortak olmuştu. Ve bu adamı gerçekten babası gibi seviyordu. Çünkü Tommy'nin öz babası Liberty City'de bir matbaada çalışıyordu. Bu yüzden Tommy, Ernest'ta babasını görüyordu. Sonny'nin adamlarının ona zarar vermesinden korktuğu için Tommy Vercetti mekana yetiştiği gibi Sonny'nin adamlarını öldürdü. Daha sonra Sonny Forelli'ye matbaada bastıkları sahte paraları vermeye karar verdi. Bunu da yaparken Tommy, Sonny Forelli'nin malikanesinde onunla ilk defa şahsen tanışacaktı. Ama Sonny Forelli'nin hiç durmadan yükselen Tommy Vercetti'ye karşı bir planı daha vardı. Tommy'nin ortağı Lance Vance'i kendi yanına çekmişti. Bunun üzerine Tommy hem Sonny Forelli'yi hem de Lance Vance'i orada öldürdü ve büyük bir çatışma başladı. Ortalık durulduğunda Tommy artık Harwood'da olan pusunun Sonny'nin işi olduğuna dair şüphelerini doğrulamıştı. Günün sonunda Lance ve Sonny'nin icabına bakan Tommy, Ken Rosenberg'le beraber onlara karşı çıkacak kimse kalmadığı için artık Vice City'nin yeraltı dünyasının kralı olmuşlardı. Baktığımızda Tommy'nin uzun bir başarı listesi gözümüzün önüne geliyor ama aynı zamanda daha da uzun da bir sabıka kaydı var. Sadece oyunda suç dünyasında işlediği zirveye tırmanırken 50'den fazla suç bulunuyor. Ama biz bu karakteri yine de seviyoruz. Çünkü iyi ya da kötü olmasını umursamıyoruz. Bir de o dönemin oyunlarına baktığında Scarface gibi film tadında hikayesi ve açık dünyası olan rol yapabildiğin oyunlar çok kısıtlıydı. Bir de Tommy'nin oyundan önceki hikayesini açıkçası tahmin bile edemiyorum. Ya da Vice City'den sonra ona ne olduğuna dair neredeyse hiçbir şekilde bilgi yok. Sadece Vice City'den tanıdığımız hem San Andreas'ta gördüğümüz Kent Paul'un 2002'de açtığı web sitesinde "Bak Tom, adından hiçbir yerde bahsetmedim" gibi bir metin geçiyor. Eğer 2002'den beri hala hayattaysa bu yaşadığına dair bir kanıt olabilir. Belki de bu cümle Tommy'nin hala aktif bir suç lideri olduğunu da gösteriyor olabilir. Ayrıca oyun boyunca Tommy'nin kaç yaşında olduğunu da bilmiyorduk.
Ama Brady Games'in GTA Vice City rehber kitabında Tommy'nin yaşının 35 olduğu belirtilmiş. Yani bakınca Tommy suç dünyasındaki tüm başarısını 40'larına gelmeden elde etmiş. Eğer yaşıyorsa ve hikaye 1986 yılında başladıysa bu da onun doğduğu yılı 1951 yapıyor. Yani Tommy şu an hala hayattaysa 72 yaşında olması lazım. O yüzden GTA 6'nın haberleri de ufaktan yayılmaya başlamışken acaba GTA serisinde bir Godfather gibi Tommy Vercetti'yi tekrar görür müyüz? Ben görmek isterim açıkçası ama bu belki de sadece benim isteğim.